Aa, kapı çalıyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün oda turumuz var.
Evet.
İlk yataklardan başlayalım. Bakın burada Nazlı'nın güzel örtüsü.
Böyle.
Burada yastıkları.
Ablamın.
Üstte de gece yanan ışıkları ve panosu var. Burada da ay ışığı var. Bak açalım şöyle.
Evet. Burada Miray'ın yatağı.
Şimdi burada benim masam var.
Aa.
Böyle kitaplar var.
Evet.
Burada da benim güzel canım örtüm var. Burada da benim yastıklarım var.
Evet.
Bir de burada Sünger Bob kare pantolon var. Hepiniz biliyorsunuz. Burada benim stickerlar yapıştırdığım panom var.
Şimdi buraya geçelim.
Burada popitimiz var.
Evet, böyle popitimiz.
Böyle ablamın eski kılıfı var.
Ya burada zaten yani kitaplar var burada.
Bakın burada ablamın gözlüksüz resmi var. İyice.
Evet.
Güzel. Burada ablamın masası var. Burada kulaklık var. Kalemler var.
Hmm, evet.
Böyle.
Böyle buraları da geçelim.
Burada bir lol bebekli balon ve top var.
<laughs> Evet, böyle.
Şimdi burada benim stickerlar yapıştırdığım sandalyelerim var.
Burada böyle birisi
Burada bizim lambamız var. Burada da dolabımız var. Burada sandalye var. Benim.
Miray'ın prenses sandalyesi bu. Böyle kral kraliçe.
Burada da bizim eşyalarımız var.
Evet ve bu kadardı videomuz.
Bir de burada bizim kapı var.
<laughs>
Burada sticker yapıştırmışız arkadaşlar.
Evet. Ve bir dahaki videoda görüşürüz Demiray.
Görüşürüz.